Herkese merhaba. Hazır böyle mevsimi de gelmişken çok güzel bir yumurtalı karnabahar tarifi vereyim dedim. O yapımı da o kadar basit ki hemen pişir, kızart, sofraya koy yani. Çok basit bir tarif olacak sizin için. Karnabaharımı ben bu kadar aldım. 1,5 kilo kadar geldi. Siz kişi sayınıza göre isterseniz bunu 1-2 hafta dolapta tutabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz. Üstü böyle hafif böyle siyah olursa onu güzelce kazıyıp kullanabilirsiniz. Güzelce bu şekilde parçalara ayırıyoruz. Ben şu böyle beyaz bölümlerini kesiyorum ama size kalmış. İsterseniz kesmeyebilir, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Marketten alırken arkadaşlar muhakkak üstündeki otlarını, saplarını temizletin. Çünkü onlar çok gramajda fark ediyor. Boşuna yere para vermenizi istemem. Bu şekilde parçalara ayırdım. Kızartmaya yetecek kadar. Güzelce suyunu koydum. Tuzunu ekliyoruz. Karnabahar çok tuz isteyen bir sebze arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar dolu dolu tuz koyabilirsiniz. Anca yetiyor. Güzelce haşladım. Şöyle pamuk gibi olana kadar haşlayıp suyunu süzebilirsiniz. Suyunu süzdükten sonra biraz soğumaya bırakabilirsiniz. Ben 4 adet yumurta kullandım. Siz ne kadar kızartacaksanız ona göre 2 adet ya da 3 adet yumurta kullanabilirsiniz. Güzelce çırpıyoruz. Tuz koymuyorum. Zaten tuz koymuştum haşlarken. Kızartmalık yağımı koydum. Karnabahar ve patlıcan biraz yağ çeken sebzeler. O şekilde yapabilirsiniz. Böyle ters düz yumurtaya bulatıp kızartıyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.